Merhaba arkadaşlar, Nakiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Sizlere güzel bir yöresel yemekle geliyoruz. Rize'nin en sevilen meşhur yemeği kara lahana. Lahana çorbası, lahana haşlaması vesaire. Biz haşlamasını yapacağız. Yanına da bir mısır ekmeği, tadına doyum olmayacaktır. Ben yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanalarımızı seçtik. Güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra düdüklü tenceremizi alacağız. Ama eğer ki düdüklü tencereniz yoksa normalde bir kaba da alabilirsiniz. Tencereye de pişirebilirsiniz. Ben iyice yıkadım bunları ama kestim küçük küçük. Bu şekilde. Bakın. Temizce yıkayıp düdüklü tencerenin içerisine koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık su koyalım. Bir su koyduktan sonra ocağın üstüne alırken düdüklünün içerisinde bu lahanaların acı suyu çıksın diye on on beş dakika kaynatacağım. Biraz da barbunya atıyorum içerisine. Biz fasulye koyarız, barbunya koyarlar. Biz de barbunya koyuyoruz. İstediğiniz elinizde hangisi varsa onu koyabilirsiniz. Ben mısır de koyacağım. Şimdi kapatıyorum. on beş yirmi dakika düdüklüde bu şekilde pişireceğim onu. Acı suyunu alıp tekrardan işlem yapacağım. Evet arkadaşlar, lahanalarımız haşlanmış. Süzdük onları. Şimdi yarım bardak sıvı yağ döktük tencereye. Daha önceden ben kestirmiştim, kemiğimiz vardı. Burada bu şekilde ben kemik koyuyorum daha lezzetli olsun diye. Kemiklerimizi koydum. Burada büyükçe bir soğan doğradım. İri veya ince fark etmez. Soğanımız böyle bütünce olabilir. Şimdi hepsini tencereye alıyorum. Biraz mısır koykotumuz var, mısırımız var. Kıyılmış, yani parçalanmış mısırımız. Biraz da bütünce mısırımız var. İşte biraz pul biber, tuz. Bu şekilde hazırlayacağız. İçerisine bolca soğan koyarsanız çok daha güzel olur. Birkaç kemik atın içerisine. Kemiğiyle pişirse daha lezzetli olur. Lahanalarımızı önceden haşladık on beş yirmi dakika. Şimdi biz bunları tenceremize alıyoruz. Biraz pul biber koyalım. Kıyılmış mısırımızı, tam olan mısırımızı koyalım. Azıcık harlansın, suyunu koyup pişmeye alacağım ben onu. Pişme süresi bir saat kadardır. Bir saate pişer. Düdüklü tencereye bir saat bile fazladır. Yani kırk beş dakika yeterlidir. Evet arkadaşlar, lahana yemeğimiz hazırdır. Haşlamamız, Rize'de biz buna haşlama deriz. Kimisi vurmasını da yapar. Biz gayet kemikli yaptık. Güzel oldu. Misir ekmeği de yaptım yanına. Kendi köy yoğurdumuzu mayaladık. Yanına yoğurt, misir ekmeği, lahana. Kışın vazgeçilmez. Karadenizlilerin en sevdiği yemektir. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.